Evde ev dikiş makinenizle iş dikerken kayışınızın boşa sıyırdığını ve ses yaptığını duyduğunuzda yapmanız gereken şey çok basit. Hemen tarif ediyorum. Mevcut kayış vidası görünüyor. Bu vidayı tornavida yardımıyla gevşetip motor kısmını aşağıya doğru bastırıp tekrar sıkmak yeterli olacaktır. Ev makinelerinin genel olarak şekli budur. Kayış belli bir formda olması lazım. Çok sık olursa motor ısınır. Gevşek de olursa zaten sıyırır. Ve farklı bir ev makinesinde gene aynı durum söz konusu. Sıyırma yapıyorsa gene yapılması gereken şey tornavida yardımıyla vidayı gevşetmek, motor kısmını aşağıya doğru bastırmak ve tekrar vidayı sıkmak. Böylelikle makinenizin kayışı sıyırmayacaktır.